Ya ne tatlı ne tatlı, askerden döndün, saçın sakalın uzamış ama.
Evet.
Ha? Çok güzel olmuş. Şu askerlik fotoğrafından konuşuldu. Şuna bir bakalım mı acaba?
Lütfen.
Hakikaten çok kötü görünüyorsun. Çok kötü görünüyorsun. Yani meğerse yahu nasıl bu hakikaten yok edilecek ya, askerlik şerefli bir şey tabii ama sen demek ki böyleymişsin abi. Ama öbürü de nasıl karizmatik. O saçlar değil mi?
Evet.
Değil mi? Ama askerlik şerefli bir görev. Tebrik ediyorum, askerliğini yaptın. Peki bu saçları ne yapıyorsun? Bir şeyle mi suluyorsun? Nasıl bu kadar lop diye bu kadar güzel uzadı ya?
Babam sağ olsun öncelikle. Tabii ırsi.
Maşallah.
Ama tabii fotoğrafların hayatımızdaki çok önemi var tabii ki. Ama tabii bu fotoğrafa bakınca ben tabii ki annem sağ olsun derim her zaman.
Hı. Hı.
O bizi yarattı. Yani bir şekilde o beni büyüttü bu zamana kadar. Yani suratın ya da saçın sakalın çok bir önemi yok benim için.
Hı. Hı.
İnsan varlığıyla, kalbiyle aslında ne kadar ifade ettiği bir noktada bu coğrafyada ne yaşıyorsun aslında o önemli benim için.
Hı.
Yoksa yüzün, sakalın, saçın yoksa bir önemi yok ya makyajın da yani.
Hı. Hı. Yok ama genelde hakikaten fotoğraflarla kafa buluruz yani. Benim de ne fotoğraflarım var.
Aslında bakınca da ben de bu fotoğrafı ilk gördüğüm zaman gülmüştüm tabii ki.
Evet, komik oluyor hakikaten. Peki.
Askerdeyken şunu anlatmak isterim.
Hı, lütfen.
Tuvalet nöbetindeydim.
Hı. Ne kadar askerlik yaptın?
21 gün abi.
21 gün.
Evet.
Harikulade.
Keşan'da yaptım.
Ne güzel yaptın sonuçta.
Evet.
Görevini yerine getirdin. Maşallah maşallah.
Helal nöbetindeyken komutanlar gelip gidiyordu. İşte Manuş diyor bütün Türk.
Ona helal nöbeti mi deniliyor?
Evet, helal nöbeti.
Evet, ben de nöbet tuttum.
Evet.
Ben de o eski zamanlarda 90'lı yılların başında ben de nöbet tuttum. Onu çok anlamlandıramadım ama oraya lazımmışız. Genelde bu bizde çok kişiydik biz. Onun için helal nöbetinde de bizi ayırmışlardı. Ben pisuvar nöbetindeydim. Pisuvar <laughs> bölümündeydim. <coughs> Dedik ki niye böyle beni buraya koy?
Bizde hepsi bir aradaydı.
Tabii soramaz. Beni buraya niye koyuyorsunuz ulan falan diye böyle bir şansın yok. Ama sonra asker arkadaşlarıma sordum. Bunu nasıl dedim bir mantığı olabilir. Dediler ki bir senin nöbet tutman için seni nereye bulurlarsa oraya koyuyorlar. Bir şeyin nöbetini tutuyorsun. Bir, bu sana yararlı nöbet tutmak. Ondan sonra iki, tabii ki hastalanan olabilir. Evet. Bir asker arkadaşın herhangi bir yerde hastalanabilir. Bu tuvalette de mümkün. Efendim binanın içinde de mümkün, binanın dışında da mümkün ama pisuar nöbeti çok fena bir şey. Yani çünkü galiba 3 ya da 4 pisuar vardı. Ben o 3 ya da 4 pisuardan sorumluydum. Orada pisuarın yanında duruyoruz tabii. Gelene gidene böyle.
Hazır ol da böyle bakıyorsun tabii ki. Yani zor bir şey ve saatler sürüyor. Kolay bir şey değil. Ama hela nöbeti.
Ha işte komutanlar gelip birkaçı bana haber vermeye çalıştılar. İşte memleket seni konuşuyor diye. Ama neden konuştuklarından çok bir haberim yoktu tabii ki.
Sen hela nöbetindesin o sırada.
Evet tabii canım. Ya bu adam büyük yapmıştır, bu adam küçük yapmıştır diye kendi aramızda geyik yapıyorduk arkadaşlarla yani
Evet. Evet.
sonra fotoğrafı görünce de şaşırdım tabii ki. Yani bütün memleket beni konuşuyordu orada. Biz orada helal nöbetindeydik.
Konuşmaz mı?
Evet.
Ama hepsi önemli askerlikte. Bir kere zaten insanın kendi nefsini terbiyesi açısından da nöbet tutmak normal şartlarda seni bir yere dikip öyle durduramazlar.
Tabii ki bu şey yani kutsal bir görev tabii ki. Bir şekilde yapmam gerekeni yaptım ben de gidip. Bir kanun çıkmış ve biz de bundan yararlandık. Orada birlikteki arkadaşlarla birlikte bunu yerine getirdik.
Evet. Hı.
Ama tabii ki yani bu konu eğer konuşulacaksa da şunu demek isterim. Çünkü çok gündem olduğunu biz tabii askerdeyken farkında değildik. Geldikten sonra biraz farkına vardım.
Hı.
Ama herhalde işte bu saçın sakalını demek ki önemi o kadar büyükmüş ki bendeki. Yani asıl çıkan şeyin bendeki o manuş karakterin dışında bir şey olduğunu düşünmelerini istemem aslında insanların.
Hı.
Ya da dinleyicinin ya da beni takip etmeyenlerin de daha dolayısıyla.
Hı.
Çünkü seni ben ya da buradaki dostlarla bizi bir araya getiren şeyin saçın sakalın olduğuna asla inanmak istemem. Bizi var olan eden şeyin bu coğrafyada var olan bizi bir araya getiren kozmik yapı değil. Tamamen bizim kalbimizdeki var olan yapı aslında.
Hı.
Kalp kalbi insanı her zaman yaklaştırdığını düşünüyorum. O yüzden fotoğrafların da yani geçmişte bakınca tabii herkesin bir şekilde bir hatırası, bir fotoğrafı var yani hikayeye bakınca.
Hı. Hı.
Bu da benim aslında bir geçmişe bakınca ileride belki yaşlandığım zaman geçmişe dair en büyük fotoğraflarından biri olacak. Yani sebebi şudur. Fotoğraflar belki maziye, geçmişe dair bir hatırası vardır ama yani geleceğe bakınca da geçmişi özlediğim bir hatıradır aslında fotoğraflar. Benim için de aslında özleyeceğim bir hatıra oldu yani fotoğraf yani.
Hı. Hı. Peki.
Çünkü 10 sene ve 12 sene sonra ilk defa ben sakalımı kestim.
Evet.
Evet.
Ama tabii ki bunu Show Radyo'daki programımızda da konuşmuştuk.
Evet.
Çünkü aslında tabii ki sen böyle bir image maker'ların, işte prodüktörlerin, menajerlerin oluşturduğu, şeklini verdiği bir ürün değilsin.
Evet. Evet.
Hem şahsiyetin hem müziğin bir hazırlanılmış, paketlenilmiş, sentetik bir müzik ürünü, müzik piyasasına atılmış, getirilmiş, konulmuş bir ürün değilsin. Ama ve lakin yine de tasarlanmış, estetik olarak tasarlanmış, güzel tasarlanmış fotoğrafların, albüm kapakların var. Bunu Show Radyo'daki programda da söylemiştim. Hakikaten çok güzel, çok güzel bir, yakından da gösterirsek, çok güzel bir albüm kapağı, çok güzel çalışılmış. İşte buna ne diyorlar fotoğraf çekimlerinde styling diyorlar, efendim dekor yapmak deniliyor filan. Bu fotoğrafın hikayesini anlatır mısın bana tekrar?
Tabii ki.
Okan Bey, aslında daha önce sizle konuştuğumuz gibi birçok projede ya da fikir odak noktasında genellikle ben işler yapmaya çalışıyorum ama tabii çalışma arkadaşlarımla birlikte bunları hep üretmeye çalışıyoruz. Bu perde aslında gerçek bir perde arkadaki. Mahalleden, Balat'ta yaşadığınız mahallede Serap diye bir arkadaşımız çizdi bu perdeyi.
Hmm.
Aslında bu tabii ki fotoğrafa bakınca da bizim tabii geçmişte hep böyle özlem duyduğumuz hissiyatıyla birlikte o karakter yapısıyla bizi hep asla kaybetmemiz gereken bir dokuyu ben hissettirmek istedim albüm kapağıyla birlikte.
Hmm. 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 Hmm.
Bir önceki ilk albümde Dönersizlik Çal'da da bir çiçek tutup paylaşmıştım insanlara.
Hmm.
Bunda da böyle bir hatırası olacak diye bir albüm kapağı hazırladık. Dilerim ki de insanların, dinleyicilerin hoşuna gitmiştir yani.
Hmm. Hmm. Bir de tabii <clears throat> çok konuşurken İstanbul'u seven iki insan olarak ben Galata'da oturuyorum, sen Balat'ta oturuyorsun.
Evet. Evet.
O tarihi dokuyu her gün oturduğumuz yer mahallemiz itibarıyla soluyabiliyoruz. Hatta Show Radyo'daki programa gelirken de komşularınla gelmişti.
Evet.
Hayatımda her şeyi gördüm. Fakat programa komşusuyla gelen adamı ilk defa gördüm. Yani her şeyle gelen gördüm. Kedisiyle, köpeğiyle, çantasıyla, çantayı taşıyanlarla, şusuyla, busuyla, sevgisiyle, alacaklısıyla geleni gördüm. Fakat komşusuyla geleni ilk defa gördüm. Neden öyle gelmiş? Beni de severlermiş efendim o komşular.
Sizi hala bekliyoruz bu arada.
Evet, geleceğim, geleceğim.
Evet.
Çok istiyorum, çok istiyorum. Evden çekime, çekimden eve, oradan radyoya falan bir hayatıma. Çok istiyorum.
Mahalleden çok selam getirdik bu arada size. Balat'ta herkese çok selam var.
Allah razı olsun. Ne güzel işte.
Evet.
Bu benim hoşuma giden bu mahalleden selam geliyor abi. Aslında dünya kocaman ama aslında küçücük. Ne kadar küçük o kadar ilişkiler ne kadar sağlam. Ve sen hiçbir şekilde Balat'tan kıpırdamıyorsun. Oraya bayılıyorsun.
Evet.
Orada aile de orada.
Ailem Antalya'da ama tabii orada bir komşularla birlikte başka bir aile olduk.
Aile Antalya'da ama bir aile, başka bir aile var.
Evet.
Ve bunu da söylüyorsun sürekli. Diyorsun ki Balat'ta huzurlu mahallede küçük bir hayatım var. Komşularım var, sevdiğim küçük kardeşlerim var. Sonra yalnız diyorsun ki, burası çok güzel. Sonra diyorsun ki benim derdim huzurlu yaşamak ve sanatımı icra etmek. Şimdi burada beklediğin huzur herhalde sana sanatın için gerekli olan, gerektiği kadar yalnızlık, gerektiği kadar sükunet, şarkılar için, hepsi için değil mi? Başka bir huzurdan bahsetmiyoruz. Çok gençsin çünkü.
Elbette ki. Evet.
Hı? Bir de yani yaşlanan insan değil mi Tuncer, sen huzurlu yaşamak falan istiyor musun? Ya ben hiç istemiyorum. Ya ben hiç huzurlu yaşamak istemiyorum. Sen de istemiyorsun. Ya biz...
Tuncer abi bizim için çok kıymetlidir böyle bu arada. İyi ki varsın Tuncer abi.
Evet, ne güzel, ne güzel.
Seninle aynı kuşakta yaşayıp böyle senin gitarınla birlikte büyümek benim için çok böyle büyük bir heyecan.
Harikulade.
Ve karşında böyle oturmak müthiş bir şey yani.
Ha? Ha.
Evet.
Söyle.
Evet. Kuşak mı dedim?
Söyle, gördün mü? Gördün mü?
<laughs> Evet, evet.
Senin gitarınla beraber büyümek. Ah yazık. Ne hallere geldi bu. Çok yaşlandı bu. Vallahi yani beli tutmuyor bunun, ayakları tutmuyor.
Evet. Ama yaşlandıkça güzel olmuş adam.
Çok şey.
Ben de şey yapıyorsun.
Oturtuyoruz bunu.
Yani.
İşte orada tingir mingir çalmaya başlıyor. Ha? Yakında belgeselini çekeceğiz onun.
Belgeselini çekeceğiz. Seninle büyüdük. Kaç nesil seninle büyüdük. Ne istiyorsan söyleyebilirsin. İçinde yaşlılık vurgusu yap, bana yeter. İstediğin her şeyi söyleyebilirsin. Peki. Şimdi buradaki huzur meselesi, onun da ihtiyacı olan huzur, sanatı için gereken huzurdan bahsediyor. Bunu bazıları yanlış anlıyor. Mesela ben 20 yaşındaki gençlerde artık huzurlu bir hayat istiyor. Bu ne? Nesine huzurlu hayat istiyorsun? Senin isteyebileceğin şey ancak daha huzursuz bir hayat olmalı. Çünkü huzur, huzursuzluk, cıvıl cıvıllık. Ben hiç huzurlu bir yer istemiyorum. Yani ha gidiyorum kendimi yalnız başıma eve kapatıyorum. Ona ihtiyacım var ama onun dışında bir yere gittiğim zaman böyle mesela huzurlu diyorlar. Sonra müzik için bir diyor ki bir şarkı çalıyor da diyor ki çok dinlendirici. Ya şarkı çok dinlendirici olur mu? Allah belanı vermesin senin ya. Çok dinlendirici şarkı asansör müziği olur. Şarkı dinlendirir mi? Şarkı dinlendirmez. Şarkı hayatını değiştirir. Sana yeni bir şeyler getirir. Bir şeyi kıpırdatır. Bir hareket getirir şarkı. Şimdi şu askerden ayrılırkenki videomu, Alasmaldık videosu mu? Ne o video? Dur bakayım, onu görmek istiyorum. Veda videosu. Görelim mi?
Tabii ki.
Çok tatlı yahu. Maşallah maşallah sana.
Buradaki arkadaşların hepsi bana destek oldular. İşte malum memleket eğer senin öyle bir durum varsa diye biz de sana destek olalım. İşte video çekelim falan diye bir durum oldu. En son son gün bu arada bu paylaştığımız video.
Ha, ha. Ha, ha.
Öyle bir kaydı da ben paylaştım zaten.
Harikulade. Peki. Şimdi de gel sallaya sallaya klibine bakalım.
Evet.
Buyursunlar. Harikulade olmuş. Biraz senden bu işin niye böyle tasarlandığını dinleyelim.
Hı hı.
Çok güzel olmuş, çok hoş. Sinema gibi bir şey. Harikulade.
Teşekkür ederiz.
Nasıl biraz klip nasıl, niye böyle çekildi, neler anlatıyor onu dinleyelim senden.
Klibi çok kıymetli dostum Ahmet Cantekin'le birlikte çektik, yönetmen arkadaşımız. Senaryoyu ben yazdım. Aslında buradaki hikaye tamamen aslında bizim kendi yerel coğrafyada var olan aslında bir kültürel bir hikayedir bu bizdeki. Çok çingene demek istemem ama nasıl diyeyim? Bu bir kervan göçü gibidir aslında bizdeki var olan yapıdaki. Çok öncelere hala da
Çingeneler Zamanı filmi gibi olmuş değil mi?
İstediğim işte Tony Gatlif, Goran Bregovic, böyle eski zamanlarda izlediğim filmler, müzikler, benim Balkan müzikleri çok ilgilendim. Üniversite zamanında da Çingenelerle ilgili bir sunum yapmıştım. Ve benim de ilgimi çok çekiyor. Yaşam tarzlarıyla birlikte aslında bir bütünlük halinde, ne kadar kaos içinde olsalar da aslında bütünlük halinde hep mutlular ve neşeyi de kederi de bir arada paylaşıyorlar. Ya bu klipteki asıl amaç hep şeydi bendeki yazarken de. Neşe de bizim, keder de bizim arkadaşlar. Hep dram dram nereye kadar diye. Hem hikayesiyle hem bütünlüğüyle bizi bir arada tutan işte iyiliğe, güzelliğe, kedere, neşeye dair bir atıfta bulunmak istedik böyle bir klipte. Ve tabii ki şarkıda biraz da bunu barındırdığı için de böyle bir şeyler yaptık babacığım. Yani.
Çok güzel görünüyor. Çok eğlenceli.
Sağ olsunlar.
Mutlu eden bir iş olmuş.
Teşekkür ederiz.
İzleyelim devamını.
İşle valla sen alacaksın canımı, sallaya sallaya bu aşkın bende.
Dur. Ya Nesloş. Yani şimdi duymayanlar için tercüme yapan sevgili Neslihan'dan söz ediyorum şu anda. Kızım nasıl çeviriyorsun yahu? <laughs> Yani ben daha tabii bir şarkıdaki sözü tabii yani müziğin üzerine yazılmış sözler de kolay değil. Bir kere şiirsel devrik cümleler var, bilmem ne var. Çoğunlukla ne dendiğini de tam idrak edemiyorsun bazen. Nasıl bunu çeviriyorsun ya? Alo. Alo. Nasıl çeviriyorsun? Anlayamıyorum. Yani bunu nasıl yaptığını hakikaten anlayamıyorum kızım benim. Canım. Nasıl bak her şeyi. Yani bir de tabii her zaman söylüyorum. Neslihan çevirmeye başladıktan sonra duymayanlar, ben onlardan çok güzel dualar aldım. Neden? Mesela şimdi senin sözlerin güzel. Her söz güzel değil ki. Her şarkı sözü güzel değil ki. O zaman duymayanlar diyorlardı ki ya biz çok imreniyoruz. Hepiniz çalıyorsunuz, söylüyorsunuz ama o sözleri de duyuyorsunuz, oynuyorsunuz diye. Öyle bir şey yok. Sonra dinlediğimizde dedi Neslihan bize çevirdiğinde anladık ki çok geri zekalıcaymış. Şimdi siz de o sözlere katlanıyormuşsunuz. Biz de bunu anladık mesela. Çok değil mi? Şarkılar var. Değil mi? Sözler perişan hakikaten. Evet, alttan gelen müziğin gümbürtüsü filan, dıngıldaması, dingildenmesi güzel de o müzikte, o sözlerde bir şey yok. Sen şimdi ne güzel söylüyorsun. O da onları çeviriyor. Ben ona hayret ediyorum. Bravo. Bravo. Müteşekkiriz.
Arkada gördüm bu arada. Çok merak ediyordum. Evet, evet Neslihan Hanım gördü.
Neslihan'ı değil mi? Alt katta çalıştırıyoruz onu. Alt katta her şeyi çeviriyor.
Biz de alt kattaydık.
Siz de alt kat. Altta kulübümüz var.
Evet, evet, evet.
Alt kat kulüp katı bizim büyük kulisimiz olarak kullanılıyor. Kabarenin kulisi çekimlerde. Peki devam.
Görmedim, bilmedim, valla senden başkası, sallaya sallaya.
Dur. Ay işte bunu anlat. Bunu dinlemek istiyorum.
Zaten
Ne yaptınız klip için?
Klipteki herkes Balat'tan arkadaşlarımız, dostlarımız, komşularımız.
Yapma ya.
Otobüs tuttuk sabah.
Bir kast ajans falan değil yani.
Kas'tan bir 5-6 arkadaşımız var.
Tamam.
Onun dışında geri kalan herkes Balat'tan arkadaşlarımız.
Çok güzelmiş.
Otobüs tuttuk sabah.
Hı.
Otobüsü birlikte piknik alanına gidip orada klibi çektik hep birlikte.
Çok güzelmiş. Ne güzel. Ne güzel. İşte böyle komşular çok değerli ama senin de galiba komşuluk ilişkilerin böyle yani kendi mahallende işte değil mi? Orada oranın belki bir kıraathanesi vardır, bir kafeteryası vardır, bir şeydir. Orada oturuyorsun, kalkıyorsun, ev ziyaretleri falan, onlar sana geliyor, sen onlara gidiyorsun. Öyle bir hayatın yok mu?
Çok kapalı bir hayatım yok orada Balat'ta.
Ha.
Dışarıda esnafla birlikte, çoluk çocuk herkesle birlikte böyle çok böyle neşeli bir hayatımız var. Yani keyifli böyle.
Ay ne güzel yahu. İşte bu gerçeklik. Ne güzel, ne güzel. Şimdi diyorsun ki geçmişten bu zamana kadar göç etmişliğin ve güney çocuğu olmanın vermiş olduğu bir şey var bende diyorsun. Onun peşinden koşmaya, öğrenmeye devam ediyorum. Yani bu ne güzel bir şey. Hem atadan neyi devraldın ve o devraldığın şeyi de öğrenmeye çalışıyorsun gibi bir, değil mi, süreç bu.
Mutlaka ben doğum yerim Tarsus, Mersin Tarsusluyum.
Hı. Hı.
Yıllarca Çukurova, işte pamuk tarlalarına gittik ailecek.
Hı.
Aslım Diyarbakır.
Hı.
20 sene Antalya'da yaşadım. Son böyle 3-4 senedir İstanbul'dayım. Ama Türkiye'de mesela 3-4 şehir kalmıştır konser çalmadığımız.
Hı.
Tabii ki göç halinde olmak aslında insanın hep arayış halinde olmasıyla bağlantılı bir şey. Ve müzik de bunu sağlayan bir şey. Yani Avrupa'da da konser çaldık ama hala tabii bir arayış içerisinde olduğum kadarıyla bir durma şeyi de var içimde.
Hı.
Sebep şudur ki anlamlandırmak istiyorum bazı şeyleri. Sürekli yolda olurken aslında bazı şeyleri gözden kaçırmak da istemiyorum. Çocukken tabii ki bazı göç durumları vardı. Zorluktan, işte zorunluluktan kaynaklı Antalya'ya gitmiştik vaktiyle.
Hı. Hı.
Ama tabii ki geçmişte bıraktığın izler insanın kalbinde hiçbir zaman asla eksilmiyor yani. Neyle yaşıyorsan aslında öyle büyüyorsun zaten hayatında.
Hı.
Ve sanat da, müzik de aslında böyle böyle büyüyor. Ve ben kendi hala geliştirmeye çalıştığım süre içerisinde ya biz Çukurova'da tabii Yılmaz Güney'le, Yaşar Kemal'le, Ahmet Arif'lerle Diyarbakır'da öyle büyüdük yani. Ve bunlardan beslendiğim kadarıyla da hayatımı ona göre hep değerlendirmeye, ona göre de sanatımı yani kendi yapmaya çalıştığım sanatla birlikte büyütmeye, öğrenmeye çalıştığım şeyi öyle ifade etmeye çalışıyorum.
Hı.
Çünkü halkla bütünleştiğimiz noktada ifade etmeye çalıştığım şey sadece müzik değil yani. Ya da bu klip değil. Çünkü hala bir, tabii ki yaşım daha 32 ve zamanla istediğim tek bir şey var. İnsan tabii ki bir gün bu hayattan gittiği zaman geride bir şey bırakma hevesi. Çünkü biz babayla evde konuşurken de yani her zaman şu var. Eğer ki sadece ünlü olmak için bir şey yapmak gibi bir hissiyatım olsaydı Bunu yapamazdım yani. Sebebi şudur ki burada oturamazdım yani. Çünkü siz tabii ki bu şeyi veriyorsunuz bize, dostluğu ve samimiyeti yakalattığınız için de ilk programda da öyleydi. Size güvenmek aslında bu yolun bana karşı mükafatı aslında. Siz bana bu mükafatı veriyorsunuz. Böyle bir dostluk kazandım. Yani bu yolun aslında güzelliği de böyle bir şey.
Teşekkür ederim.
Mesela burada durup beklemek benim için şu an sıkıcı değil ve keyifli de ayrıca. Çünkü bunu şu an bir keşfediyorum. Ve ben açıkçası şunu söylemek isterim ki ben ilk defa böyle bir programa katılıyorum.
He.
Evet.
Harikulade. Harikulade. Müteşekkirim. Bir arada gençlikte tabii zorlu bir çalışma süreci geçti. Şöyle tarif ediyorsun. Diyorsun ki Antalya'da bir mekanda gündüz garsonluk, gece müzisyenlik yapıyordum bir aralar.
<laughs> Evet, evet.
Hatta akşam çalarken çay getir diyen bile oluyordu. Yani garsonluktan tanıyanlar. Bu zorlu bir süreç hakikaten.
Bence trajikomik abi.
Ha?
Ben gülüyordum halime yani gayet keyifli.
He.
Çünkü beslenmeyi bilmek de çok önemli bence.
Evet.
İnsan yani zorluklarla birlikte büyümek de kötü bir şey değil.
Hı.
Yoksa az önce dediğim gibi yani hep dram dram nereye kadar dersin ama bunlar bence hayatımızın hep bir nüansları ve bunlarla büyüyüp aslında o zorluğun farkında olmak bence daha anlamlı ve daha güçlü kılıyor insanı.
Hı. Hı. Hı.
Yoksa utanılacak şeyler değil bunlar yani. Gayet keyifliydi yani.
Hı. Ay, evet bence de öyle. Şerefli bir durum.
Tabii canım niye olsun yani.
Bence şerefli bir durum. Doğup büyüdüğüm toprakların bende bıraktığı izi devam ettirmeye çalışıyorum diyorsun.
Evet.
Yani burada hani şöyle yapmıyorsun işte şöhreti buldum, parayı buldum, insanların sevgisini buldum, kariyeri buldum, yapılacak iş buldum falan filan.
Evet.
Dolayısıyla doğduğun yeri, toprakları, o dokuyu, o kültürü hani bir arada sırada anımsamak değil, aksine devam ettirmek. Hep bak bu saygıyı söylediğin her cümlede görüyorum. Bu saygıyı müziğinde de görüyorum, röportajlarında da görüyorum. Bu açıdan çok doğru bir konumlanma var. Yani hem farkındasınız herhalde değil mi? Manuş Baba'nın hem yaptığı işi özel hayatıyla doğruluyor. Özel hayatı dediğim hani özel hayatı ne yapar ne eder bilmem. Öyle özel hayattan bahsetmiyorum. Kendi yaşamı yani işte mahallesi değil mi? Evi, arkadaşları, dostları, işte klibi komşularla çekmesi, programa komşu. Burada da komşu var mı geldiğinde?
Bir iki arkadaşım var.
Komşu mu onlarda? Ya komşusuz bir yere gitmiyor.
Evet. Evet.
Bu da nasıl bir şey? Ne mahalleymiş birader? Ben de isterim böyle mahallede oturmak. İnsanın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Komşularla gidiyoruz. Haydin komşular. Çok güzel bir şey değil mi bu? Nefis bir şey değil mi bu? Artık yani komşuluk, mahalle kültürünün kalmadığından şikayet ederken hakikaten gencecik bir adam bize komşularla geliyor. Müthiş, müthiş, müthiş.